Merhabalar. Ben Harun Mihrioğlu. Tokyo'dan herkese selamlar. 25 yaşındayım. 6 Kasım 1995 Afyonkarahisar Merkez doğumluyum. İlk öğretimimi Şemsettin Karahisar İlköğretim Okulu'nda, lise eğitimimi Gaziantep Üniversitesi Meslek Lisesi Gıda Bölümünden mezunum. Yaklaşık 18 yıldır eskrim sporun içindeyim. Afyon'dan Tokyo'ya gelebilmek benim için çok mutluluk verici. İnşallah bu mutluluğu tecrübeyle birleştirip burada altın madalyaya biz de uzanabiliriz. İlke Özyüksel hedefimiz, İlke Özyüksel 2016 Rio Olimpiyatlarına katılan bir sporcu ve bu üst üste katıldığı ikinci olimpiyat. 2020 Tokyo Olimpiyatlarında her başarılı sporcu olduğu gibi onun da hedefimiz kürsü. İnşallah bu kürsüye çıkabilmek için 5 ve 6'sında pistlerde ter dökeceğiz. Afyon Postası'nın aracılığıyla gençlere ve spora gönül vermiş insanlara söyleyebileceklerim, yılmadan mücadele etmeleri, doğru ve disiplinli çalışmakla geleceğe yönelik yaptıkları yatırımın meyvelerini birazcık daha uzun vadeye yaymaları. En kısa zamanda herkes başarı istiyor ancak başarı disiplinli ve doğru çalışmayla gelir. Onlar durmadan doğru ve disiplinli çalışmaya devam etsinler.